Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar Farming Simulator geri döndük. Farming Simulator on sekize yani. Belki giderse yirmi yedi geçebiliriz. Bu neden böyle duruyor? Hatırlarsanız işte. En son bozmuştuk buraları. Saçma saçma işler yapıyorduk. Biz tekrar başlayalım isterseniz. Her şey düzenden. Şu çift yani ne çapa makinesini şuraya bir yere koyalım. Bildiğiniz gibi hayvanları falan vardı. Normalde başlamazdım. Sağ olsun kral biri yorumlara yazmış ki tekrar devam etsin diye. Ben de devam ettim işte öyle. Bunda bu neyi kullanıyor? Şey, tamam. Kalsın böyle. Bu da kalan buğdayları şey yapsın. kırk beş bin. Bu tarlayı direkt uğraşma. Bunu bak götür New Holland'ı. Yerine götür. Belki Mirza'la falan da oynayabilirim Farming Simulator'ı. Pottinger. Bunu biliyorsunuz. Yani hay hayvanların, koyunların beslemek için kullanıyordum bunu da. Kasada acaba şey kaldı mı ki? Arpa gibi bir şeyler, mısır. Bunlara falan bakmam lazım. Silmedim Allah'tan, yoksa çok kötü olurdu. Şu şıp makinesini fente bir takayım da bunu şuraya süreyim. Sonrasını yaparız. En son kaçıncı bölümdeysek devam edeceğiz. Final yapmıştım en son. Şuradan başlayalım. Sesi az yaptım. Çünkü ses bazen çok fazla geliyor, az geliyor. Ben bilmiyorum. O yüzden ses şu an çok duy- duymayabilirsiniz. Bu biraz iyi galiba. Bu kötüyse diğer videoda şey yaparım. Azaltırım sesi. Nasıl bir şey be? Font falan. Ha, yeni traktör gelmiş. John Deere. Hangisi de şu mu da? Değil. Bak. Bu New Holland S yedi üç yüz on beşten. Almak istiyorum bak.
Acaba şey var mı John Deere? Böyle küçüklerinden. Bu gel yok ya. Öyle bir şey geldi dediler de işte. Bilmiyorum ben de tam. Bu gübre makinesi kim koydu bunu buraya? Gel geri gel geri gel geri gel geri. Buradan direkt geçelim. Çok artık şey yapmayacağım. İşçiye vermiyorum. Biraz kendim yapacağım. Hamza abim nasıl yaptıysa bir tarafı mısır, bir tarafı arpa, bir tarafı buğday etmiş. Belki isterseniz onlarla da video gelebilir. Yani o size kalmış. Tarlada iz kalıyor şu. Şey yapılmadık yerleri de yapalım da. Ya yine kalıyor. Kasada kırk beş bin lira var şu an. Bu traktörden şu küçük olan var ya. Onu satayım ben ya. Biraz da para ihtiyacımız var. Bunu sat. Sattık. Bunu hatta yerine koyalım. Valtra'da onu da Valtra, Valtra'daki olan da buraya şey yapsın. Biz Fendt'ten niye çıkardık onu? Daha şu taraftaki yerlerdeki yerlerde daha şey yok. Hmm, şu an olay üst üste geldi. Makine kocaman Fendt ya, değil mi? Unutmuşuz artık oyunu da. Gel böyle. Biz ne alacaktık? Çift sürme şeyini. Hmm. Kuruman mıydı? Böyle bir şey yok. Bak traktör. Bak her farming oyununa gelin bak. Bakın bu traktörde var. Benim bilgisayarımda F S on beş vardı. Aynı traktör burada da var, orada da var. Hele şarjım az kalmış.
Biz ne zamandan beri oynamadığımız için altı aydan beri belki oynamıyoruz. Gel yere. Bu bir tane daha tarlamız vardı hatırlıyorsanız. Şurada. Oraya bakalım bir. Sürülmüş mü sürülmemiş mi? Aa, buğday duruyor burada valla. Çok şanslıyız. Bunu yerine koy. Havalandı. Gel yere. Git buraya, git buraya, git buraya, git buraya, git buraya. yüz bir liramız var. Şu Massey Ferguson önündeki şeyleri değiştirelim. Ve şu şuradaki şeyi de çıkarıyoruz. Ne yapacağız arabayı ya? Arabayı da satabilirsin. Mallık etmişti, arabada almışız. Hı. Bu var değil mi? Oğlum nasıl bir iş ya? Nasıl? Al. Yani ben masayı Ferguson'la gidecek yazıyorum. Ya sabah olsa sıkıntı olmuyor da. İşte böyle güzel. Al. Koy bunu buraya.
Hadi. Köprü büyük olsa hiç yapmaya yapmaya uğraşmam. Direkt orada takardım. Arkadaşlar. Oğlum mısır kalmış kasada ya. Şunu kasa nerede bizim? Of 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 of. Ne yaptın torun? Ne yaptın dede? Bak bu da hüllüman. O da hüllüman. Hayır. O D tutuyor. Şunu galiba aynen. Bu kadar mıydı lan? Bir yere yolladım da ben. Vallahi benim gibi bak. Benim gibi böyle bir şoför bulabilirsiniz.
Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolar söylemiştim. Kolum kırıldığı için altı ay video çekemedim. Normalde işte aslında bırakacaktım. Canım sıkıldığı için video çekiyorum. Kadar. Gerizekalı kalmış burada. Abi ya. Ha kalmamış. Bırakmış gelmiş. Hemen şunu dolduralım da. otuz mu bu? Ben de burayı bir bazı çekeriz. Balyaları toplar, inekleri veririz. Sonra gider çimleri biçeriz belki. Bunu hemen depolama yerine bırakalım. Şu buğdayları en fazla neresi alıyormuş bir bakalım. Buğdayı bin dokuz yüz lira fırın. Şunu gönder, gönder bakalım. Bu fırına gitsin. Gider herhalde. Oyun bazı hataları var. Mesela şurada düzgün bakalım. En arkadaki yani.
Sal buraya. Fendt'le buraya bir balya çek. Sonra ne yapalım işte, bir şeyler yaparız. Gidiyor değil mi? Bizim gönderdiğimiz şey. Gidiyor gidiyor. Balya makinesi. Bizim balya makinesi niye atmadı ya? Bizim de balya kalmadı. İşte. Aa, sattı. yüz doksan yedi binimiz var. Biz tak o ne ola T yedi yüz on beşi alabilmek için az kaldı valla. Şeyleri satsak alırız. Rahat alırız da. Şuna bak, bir şeyde kaç tane alıyor balya. Başkası mı? Değil mi? Bu kadar. Daha ne yapalım yani? Ben bu ben bu YouTube şeyi için hapis yattım. Ya. Harita bence biraz saçma geldi bana ya.
Bizim şey gelmiş bak. Balya makinesini aldı. Koy şuraya. Vatrayı al vatra. Balyanlar ne kadar fiyat oluyor? Traktör al şunun üstüne. Şuna balya verecek ama. Traktörler aynı fiyatı satsak şimdi zengin olduk biz ya. Paralar içinde yaşıyorduk. Adam kaç liraya zarar yapıyor burada. Topla balyaları mopla. Ama baksana, keşke bu makine herkes de olsa. Şuna bak. Biz olduğumuz zamanlar elle atarız. Bu adam maşallah makine de alıyor. Ya biz alıyoruz şu an. Gel şöyle.
Bayağı kapasitesi, kapasiteyi doldurduk. Evet. Vallahi tam tam şeyi doldurduk bak. Yes, yes be, bitirdik oğlum. Full arkadaki saman şeyini doldurduk. Bunları bir ineklere götürelim. Sonra buraya bir çift çekelim. Fentle. Sonra ne yapalım? Bilmiyorum. Şunları ineklere verelim de bitiririz artık videoyu. Oğlum satılıyor lan bunlar. Oğlum bunlar bizim ineklerimiz değil mi lan? Bakayım ne kadar yapmışlar. Süt. Dört. Süt ne oluyor? Ben de fazla yaptılar zannettim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi balyaları çektik. Her şeyi yaptım. F S on sekize geri dön- döndük. Hadi hepinize görüşürüz.